Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Derme. E, Z W üç D programında size bilgilerimi aktarmaya devam ediyorum. E, bugünkü videomda size, e, yeni parça montaj komutunu ve oradaki seçeneklerimi aktarmaya devam etmek istiyorum. E, ilk önce gelecek olur isek, e, taslak ekle, yani diğer bir ismiyle, e, sketch oluşturma komutundan bahsetmek istiyorum. Komutuma tıklıyorum. E, benden çalışmak istediğim yüzeyi istiyor. Ben X yüzeyinde çalışmak istiyor, istiyorum. OK diyorum. Geliyorum ve, e, bana X yüzeyinde ç-, çalışabileceğim bir alan yaratıyor. E, komutumuzu açtığımızda burada bize, e, seçenekler sunuyor. İlk önce bu seçeneklerden taslak menüsünü anlatmak istiyorum. Taslak menüsünde çiz komutuna gelecek olur isek, e, çiz komutu bize sayfamızda özgürce oluşturabileceğimiz çizimleri gösteriyor. E, özgürce çizimlerimizi oluşturabileceğimizi söylüyor. Gördüğünüz üzere özgürce çizimlerimi oluşturuyorum. Diğer bir komutumuza gelecek olur isek, e, çift çizgi komutu. E, bu çift çizgi komutu ortada bir ekseni, e, merkez eksen olarak tanımlayıp, e, yanlarında offsetlenmiş şekilde çizgiler oluşturmaya yaramaktadır. Örnek verecek olur isek gördüğünüz üzere, e, bir merkez çizgi belirliyorum. Ve, e, yanlarından sağına sola offsetlenmiş çizgiler çıkıyor görüntüde. E, bu offsetlenmiş çizgilerin mesafelerini ayarlayabilir, ayarlayabiliriz. Örneğin ben, e, sol mesafeye altı milimetre, sağ mesafe on milimetre offsetlesin istiyorum. E, daha sonra OK diyorum. Sanırsam oluşturmadı. Tekrardan geliyorum. altı on diyorum. Ve buradan belirliyorum tekrar. Şu şekilde yine oluşturdum çizgilerimi. Burada köşelere yay ekle, çift çizgileri kapat komutları var. Köşelere yay ekle dediğim zaman gördüğünüz üzere şuraları, e, şu köşeleri kavislendiriyor. Yani radyus veriyor. Çift çizgileri kapat dediğimde ise gör, e, az önce bu çizgileri birleştirdiğimde gördüğünüz üzere şurada, e, çakışmalar olmaktadır. Bu komuta tıkladığımızda ve OK dediğimizde çakışmalar kaybolacaktır. Kaybolacaktır. Ee, diğer bir komutumuza gelecek olur isek, e, çoklu çizgi. Çoklu çizgi yine az önce bahsettiğim gibi, e, farklı sayıda özgürce çizim oluşturabileceğimiz bir komuttur. Yine gördüğünüz üzere örnekte. Ee, diğer bir komutumuza gelecek olur isek sadece iki noktasında oluşturulan bir çizgi komutudur. Ee, bu komut bize yedi farklı seçenekte çizim oluşturabileceğimizi söylemektedir. Ben ilk olarak, e, iki nokta seçeneğini kullanıyorum. Bir noktadan bir noktaya gördüğünüz üzere bir çizgi oluşturdum. Diğer bir seçenek paralel nokta. Ee, paralel nokta çizgisi demek bir referans çizgisine göre bana iki nokta arasında ona paralel bir çizgi oluşturabileceğini söylüyor. Ee, gördüğünüz üzere yine burada seçenekler mevcuttur. Referans çizgisi burada benden hangi çizgiye göre bir paralel çizgi oluşturayım diyor. Ben referans çizgimi seçiyorum. Benden bir paralel noktası istiyor. E, ikinci paralel noktasını seçecek olursam gördüğünüz üzere ben, e, yamuk bir doğrultuda nokta belirliyorum ama kendisi o çizgiyi referans noktası aldığından ona paralel bir çizgi oluşturacağından OK dediğimde gördüğünüz üzere yine aynı şekilde ona paralel bir çizgi oluşturdu. Ee, yine diğer farklı bir komutu e, tıklayacak olur isem paralel offset. Bu da e, oluşturulmuş bir çizgiyi ona offset oluşturma komutudur. Ben buradan offset seçeneğimi belirliyorum. otuz diyorum. Gördüğünüz üzere bana otuzluk bir e, çizgiyi offsetledi. E, bu da e, dik oluşturma komutudur. Yani bir referans çizgisine göre e, dik oluşturmadır. Noktalarımı belirliyorum. İki nokta arasında nereyi seçersem seçin görün yine bana bir dik çizgi oluşturacaktır. Dik çizgimi oluşturdu bana. E, eğik açıda çizgi oluşturma komutu. Benden referans çizgimi istiyor. Referans çizgim zaten seçili burada. E, benden birinci noktayı istiyor. Birinci nokta. Ve daha sonra oluşturmak istediğim açıyı soruyor benden. Ben üç yüz kırk derece giriyorum. Ve benden ikinci noktayı istiyor. Ben de ikinci noktayı üç yüz kırk derecelik açıda olduğu için nereyi seçersem seçeyim o açıda doğrultuda çizgiyi bana oluşturacaktır. Burayı seçiyorum. Gördüğünüz üzere yine bana burayı oluşturdu. Ee, diğer bir seçeneğimiz yatay oluşturma seçeneği. İki nokta belirliyorum yine. Belirlediğim iki nokta arasında bana yatay bir çizgi oluşturuyor. Ee, dikey çizgiye gelecek olur isek yine iki nokta arasında bana bir dikey çizgi oluşturuyor. Çizgi komutlarında anlatacaklarım bu kadardı. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.